A B D hükümeti Venezuela'ya operasyon düzenledi. Devlet Başkanı Nicolas Maduro ve eşini kaçırdı. C H P lideri Özgür Özel'den tepki gecikmedi.
Dünyanın öbür ucunda bir ülkede, Venezuela'da, ülkenin liderine ve karısına Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir operasyon yapıldı ve ülke dışına kaçırıldı. Trump'ın düzeni dünya düzeni olamaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika'nın Venezuela operasyonuna karşı sessiz kaldı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel bu sessizliği eleştirdi.
Erdoğan, Trump'ın Venezuela'ya darbesine, Maduro'yu alıp da ülkesinden kaçırmasına tek kelime edememiştir. Buradan herkes görsün ki Erdoğan, Maduro yanlış yaparken de yanlışa yanlış diyememiştir.
Özgür Özel, Çankırı mitinginde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şu sözlerle seslendi.
Buradan Erdoğan'a bir kez daha sesleniyorum. Sen Trump'tan korkan, meşruiyeti onun Oval Ofisi'nde arayan ve cesareti olmayan bir siyasetin insanısın.